Of, çok yoruldum, telefon çalıyor. Alo. Ne? Ne oldu? Karım mı doğuruyor? Hemen geliyorum. Karım doğuruyormuş, hemen gitmem lazım. Hadi koş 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 koş, karıma yetişmem lazım. Arkadaşlar ben gidiyorum, benim karım doğuruyormuş.
Ama daha işim bitmedi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Dur gidemezsin, daha işim bitmedi.
Karım doğuruyormuş diyorum, açın şu kapıları.
Açamayız.
Ah karıcığım, yanında olamadım.
Üf.
Aşkım, aşkım neredesin?
Buradayım, yatak odasındayım.
Hadi toplan, hadi toplan, hastaneye gidiyoruz hadi.
Tamam hadi kalktım. Kalktım.
Hadi hadi hadi, aldın mı malzemeleri, aldın mı karıcığım?
Aldım aldım.
Tamam hadi o zaman çıkalım, hadi hastaneye gidelim, hadi araba bekliyor bizi.
Orada zaten şey vereceklermiş, puset.
Tamam hadi.
Öf.
Hiç merak etme, derin derin nefes al, tamam mı? Seni hemen hastaneye yetiştireceğim ben.
Biliyorum. Biliyorum tamam. Şey ben çıktım bile, sen gel artık.
Geliyorum geliyorum geliyorum, bekle. Çocuklar hayvanlarımızı beslersiniz, biz annenle gidiyoruz.
Tamam baba, ben de okul şeyiyle falan gelirim, otobüsüyle.
Ya bir türlü gelemedik. Doktor bey, doktor bey, doktor hanım. Karım doğuruyor, yardımcı olun.
Tamam tamam, hemen yardımcı olurum size.
Hemen yardımcı olun, karım doğuruyor, bebek geliyor.
Koş koş.
Ya burada doktor yok mu, hemşire yok mu, yardımcı olun diyorum.
Ben varım ben hadi yatın.
O zaman yardımcı ol bak. Çok sinirleniyorum, neyse hadi, çok sabırsızım.
Ay.
Ben de doğuracağım sanki. Karım doğuruyor.
Efendim yalnız sizi içeri alamıyoruz.
Ben neden gelemiyorum?
Gelemiyorsunuz. Özel ışınlar geliyor olacak burada.
Tamam tamam tamam, konuşmaktan öksürüyorum. Çok kötü oldum ben.
Siz orada oturabilirsiniz.
Tamam hadi, haber bekliyorum sizden.
Tamam. Şöyle kapatalım.
Karıcığım ben dışarıda bekliyorum, hiç merak etme.
Tamam.
Doktor bey, doktor bey uzun sürer mi?
Yok çok da sürmez.
Tamam doktor bey.
Bebek geliyor. İşte yavaş.
Allah'ım, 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 Allah'ım.
Geldi.
Ay, Aa! Nerede benim bebeğim? Bana gösterin, ağlıyor. Aa, neden ağlıyor benim çocuğum? Neden ağlıyor?
İşte bebeğiniz.
Ya çok güzel benim bebeğim. Çok tatlı. Aa, çok tatlı bir bebek. Masmavi gözleri var, bana çok benziyor. Yerim ben bunu, yerim ben bunu.
Evet.
Karım nasıl? Doktor hanım, doktor hanım, karım nasıl?
İyi iyi, merak etmeyin, iyi o da. Şu sandalyeyi açalım.
Ah, karıcığım. Sen de gayet iyisin.
Evet.
Çok şükür bebeğimiz bak çok güzel. Gözleri bize benziyor.
Evet. Onun gözleri bizimkinden daha da açık.
Ah, ah, aşkım bu bebek tıpkı sana benziyor.
Evet ama onun gözleri bizimkinden daha da parlak.
Evet, çok güzel. Doktor bey, doktor bey.
Efendim.
Biz ne zaman taburcu olabiliriz?
Şimdi gidebilirsiniz. Sadece hastaneden size güzel bir puset hediyemiz olacak.
Öyle mi?
Böyle tatlı kız bebeklerine tatlı hediyeler veriyoruz.
O zaman biz de hediyemizi bekliyoruz doktor hanım.
Şuradan güzel bir şey seçelim. Bu çok güzel olacak onlar için, çok kullanışlı. Bizim şeylerimizden kalmadı mı? Tamam, mecbur biz de bunu kullanıyoruz artık. Ay bunları ben taşıyamayacağım, ne kadar çok hediye veriyormuşuz biz. Neyse şunları dolduralım artık. Emzik de pembe. Tamam, bunu bu elime. Hadi gidelim artık. İşte hediyelerimiz.
Aa, çok teşekkür ederiz doktor hanım. Çok güzel şeyler bunlar. Aşkım hadi pusete koyalım bebeğimizi. Çok teşekkür ederiz doktor hanım. Her şey için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben
Ben hayatım ben ödemeleri yapayım. Ödemeyi yapayım hemen geleyim. Kart sende miydi?
yok, evde unuttum. Boş verin.
Tamam o zaman ben EFT ile size bir ara ödemeleri gönderirim, tamam mı?
Tamam. Ben gidiyorum.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bebeğimin ismini sizin isminizi koyacağım. Adınızı öğrenebilir miyim?
Yok, bebeğinize siz kendi ismi koyun.
Tamam o zaman biz eşimle koyacağız. Bu bebeğin ismi Maviş olsun. Aşkım bebeğin ismi Maviş olabilir mi?
Bence onun adı Kalpçik olsun.
Kalpçik mi?
Evet.
Tamam hadi küçük kalpçiğimizi alıp artık eve gidelim.
Ona emziğini verelim ki ağlamasın.
Bak şimdi çocuklar nasıl sevinecekler. Kardeş, abileri ablaları çok sevinecek.
Şöyle. Gel bakalım onu bu sete yatıralım.
O çok yakıştı, çok tatlı oldu. Gözleri açış kapı. Ha şu gözlere bakar mısın hayatım? Çok güzel bunun gözleri ya.
İstersen bebeğimizi sen sür.
Hadi gidelim bakalım.
Şöyle. Al bakalım bebeği.
Ah çok şükür bitti. O zor dönem geçti.
Evet.
Hadi puseti getir o zaman, peşimden gel.
Tamam. Ay.
Biberonu düşürüyorsun bak, biberonu al. Unutma sakın orada.
Biberonu biz nasıl götüreceğiz?
Tamam hadi gidelim.
Eyvah, alamıyorum biberonu. Neyse bebeğimizin yanına koyalım şöyle. Ay bebeği de koyamıyorum. Neyse ben satın alırım, biberona gereğimiz yok.
Hadi gidelim. Şuradan çıkalım. Ya çocuklar çok sevinecek değil mi?
Çocuklar çok sevinecek, çok şükür bitti her şey.
Hadi.
Çocuklar, çocuklar biz geldik.
Ay.
Bakın kardeşiniz de geldi.
Kardeşimiz mi? Hemen geliyorum baba, dur.
Çocuklar kardeşinizin ismini Kalpçik koyduk.
Ay Kalpçik benim ismime çok benziyor. Benimki de Yıldız, Yıldızcık.
Kalpçik bak Yıldız. Yıldızcık ablan.
Abla.
Hop, ya.
Abla.
Aa, Kalpçik sen çok tatlısın.
Bu çok tatlı. Babacığım ben bu kardeşi çok
Kızım dikkatli ol, sakın düşürme.
Düşmem düşmem.
Hayatım çocukların eline bebeği veriyorsun, düşürürlerse ne olur?
Yok düşürmeyiz.
Çok korkuyorum.
Babacığım kötü kokmaya başladı. Ay.
Aa, hayatım altına yaptı galiba, çocuğun altını temizlesen iyi olur.
Tamam. Ay, ay, bu altına mı yapıyor? Al anne şunu. Ay emziği çıktı.
Çocuğum çocuğum. Bırak annene bebeği.
Oo, baba kusacağım.
E kusarsın tabii ki. Ya evladım lavaboya git. Bak burada kusacaksın, çocuğu ağlatacaksın.
Ay. Geçti.
Aa bak. Bak köpek de bebeğimizi sevmek istiyor hayatım. Köpekçik dikkatli ol. Aa kedi de geldi ya. Ya aa, hayvanlar çok sevdi bebeği. Çünkü benim çocuğum Kalpçik çok tatlı. Pisi pisi. Dikkatli ol, çizersin yüzünü. Köpekçik sen de dikkatli ol. O evimizin küçük bireyi.
Bence onlar...
Onu severken dikkat etmeniz gerekiyor.
Babacığım bence köpüşümüz bir ödül mamasını hak etti kedişimizde.
Kesinlikle kızım.
Al bakalım.
Kedimize de verirsen iyi olur. Kedimiz de hak etti. Bak kardeşini sevdi.
Evet. Şu mamadan bir tane çıkaralım.
Hayatım git şunun altını değiştir. Karnını doyur yatır.
Tamam. Şuradan. Ay.
Ya ben bugün işte çok yoruldum. Ben gidip biraz uzanacağım.
Tamam. İlk önce gel şu bebeğin mamasını hazırlayalım.
Tamam hadi geliyorum, sen git, ben geleceğim şimdi peşinden.
Şurada mutfaktan, dolaptan alalım. Dolapta hiçbir şey kalmamış. Ben onu nasıl mama hazırlayacağım?
Hayatım sen bir şeyler yapmaya çalış, ben geleceğim birazdan.
Dolapta hiç yemek kalmamış ki.
Nasıl dolapta yemek kalmamış?
Minik bir tane bile kalmamış.
O zaman hemen alışverişe çıkmamız lazım.
Alışverişi boş ver. Ben şimdi bir çırpıda sipariş ederim gelir.
Ya siparişte olmaz hayatım. Benim alışveriş yapmam lazım. Dolabımızın dolması lazım.
Olur. Olur olur, ben dolduracağım şimdi dolabımızı. Şuraya girelim. Ha, şuradan sebzelere. Ben dolduracağım demiştim bak. Şuradan bir elma.
2 kilo muz al.
2 kilo mu?
Evet.
Hop hop.
Elma al.
Hop 1, 2.
Havuç al. Gözleri çok iyi olur havuç.
Aa, evet, havuçtan bir sürü alayım.
Avokado var mı orada?
Yok. Ama yaban mersini var.
Tamam ya, ama hepsinden birer kilo al hayatım sen onların ya.
Tamam. Salatalıklar alalım, üzüm de. Dolabımız dolup taşıyacak. Mantar çok faydalıdır benim bağımda.
Yeter yeter yeter. Çok fazla alma ya. Domates de al.
Bir tane çilek.
Domatesi çok severim ben biliyorsun.
3 tane de çilek aldım.
Tamam.
Domates mi? Tamam. Şuradan 3 tane domates.
Tamam hadi çocuğumuzun karnını doyuralım da biraz yatalım artık, gece oldu bak.
Birazdan gelir.
İşte çok yoruldum ben, sonra hastaneye koşturdum. Çok yoruldum ben yani.
Bak geldi işte, eve servis.
Aa, drone'la servis yapıyorlar. Çok iyi ya.
Evet.
Köpekçik, köpekçik yaramazlık yapma bak, beni kızdırıyorsun. Köpekçik, sana kızarım.
Hadi artık şunları ben yerleştireyim. Kızım sen yerleştirir misin? Tamam ben şöyle.
Tamam anneciğim, ben yerleştiririm.
Koş koş koş.
Sen kardeşimize bak.
Şuradan şuraya armut.
Anneciğim dolapta da hiçbir şey kalmamış. İyi ki de alışveriş yapmışsın.
Evet evet. Evet gerçekten de kalmadı kızım. Şöyle mantarı koyayım.
Baba bize mantar sote yapabilir misin? Yaparım kızım, yaparım, neden yapmayayım?
Yaparım.
Ama bugün çok yorgunum, işte çok yoruldum. Oradan anneni alıp hastaneye götürdüm falan, çok yorgunum. Bugün dinlenmem lazım.
Ya babacığım bugün de canım çok çekmişti.
Kızım. Babacığım, babacığım. Tamam o zaman bu akşam yemekleri ben hazırlayayım. Yarın sen bana mantar sote yaparsın.
Tamam. Kızıma birazcık yaban mersini getir. Şuradan fazladan kalmış. Anne fazladan kaldı. Onları buzluğa at kızım. Şöyle buzluğa koyalım. Kapanmadım. Neyse. Şöyle kapatalım artık dolabı. Kapanmadı ya. Ay, aç.
Hadi bebeğin karnını doyurun da artık yatalım, uyuyalım.
Marul da getiriyorum bebeğimize. Çok iyi gelir marul. Şuradan. Tamam. Ay çok güzel kokuyor.
Hayatım bebeğin karnını doyurdun mu?
Yok daha getiriyor kızım. Kızım nerede kaldın? Çocuk çok acıktı. Al babacığım bir marul. Ye bakalım.
Ya hayatım çocuk marul yer mi ya? Çocuk süt içer ya.
O da yiyebiliyor da.
Ona sadece püre halinde verebilirim.
İnanamıyorum size ya, çocuk katı şeyler yiyemez. Çocukların süt içmesi lazım, mama yemesi lazım.
Hayır, kızım onları niye püre haline getirmedin? Öf, neyse ben şimdi onlara süt hazırlamaya gidiyorum.
Ya sen çocukları niye bırakıyorsun ki hayatım bunu ya?
Annesinin kuzusu. Annesini mi? Hadi bakalım tatlım. Gel buraya.
Hayatım, çocuğun karnını doyurdunuz mu?
Doyurdum doyurdum, çok doyurdum.
Tamam hadi, çok yorulduk. Dediğim gibi işte çok yoruldum. Hadi yatalım hadi bir an önce.
Ben şu çocuğu pusetine koyayım. Gel buraya benim. Heh, hadi artık biz de yukarı çıkalım. Hadi gel. Arabayı niye tuttun? Hadi gel bakalım. Kızım sen kendi odana gidersin artık. Biz çocukla gidiyoruz. Tamam anneciğim. Öf, şu merdivenlerden güzelce çıkalım. Çıkıyoruz. Benim gerçekten çok uykum geldi.
Benim de çok uykum geldi, hemen yatmamız gerekiyor.
Evet gerçekten de hemen.
Yarın erkenden kalkıp işe gideceğim. İzin vermedi patron bana.
Vallahi izin vermeliydi yani. Öyle değil mi?
Ya izin vermedi ama vermedi. Neyse hadi. Hadi hayatım, iyi geceler sana. Çocuk ağlarsa olmadı beni kaldırırsın bir ihtiyacın olursa, tamam mı?
Çocuk uyumuş bile, şuna bak.
Tamam hadi. Hadi biz de yatıp uyuyalım artık.
Yaramaz. Sen de yat bakalım.
Çocuklar siz de yatın hadi bakalım. Yarın okul var.
Işıkları kapatmalıyız değil mi? Işıkları kapatıp yatalım. Sen de şuraya otur yat artık. Çünkü yatakta yer kalmadı. Neyse ben de oturayım. Tamam neyse.
İyi geceler hayatım.
İyi geceler.